Ne kadar etki olduğunu, etkili olduğunu görmüş olduk. Teşekkür ediyoruz. E, Aysun hocamıza sorusu olan var mı acaba arkadaşlar ya da hocalarım?
Rica ederim. Teşekkür ederim.
Yoksa diğer bildiriye e, geçelim. E, sanırım yok hocam. Çok teşekkür ederiz tekrar.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
E, ikinci bildirimizi sunacak e, Seda Dülcek burada mı acaba? Seda Dülcek, ha, merhabalar.
Evet, buradayım.
E, Kadınlarda Toplumsal Cinsiyet Rolü, Stresin Üreme Sağlığına Etkisi isimli bildirinizin özetini dinleyelim.
Merhaba. Ee, öncelikle
Süremiz on dakika.
tabii. Öncelikle merhaba. Ben Seda Dülcek, Marmara Üniversitesi Anabilim Dalı'nda tez yüksekliyim. Ayrıca İstanbul Gedik Üniversitesi Hemşirelik Bölümünde de araştırma görevlisi olarak devam ediyorum. Ee,
Seda Hanım, e, yansıtabiliyorsunuz değil mi? Şey,
sizlere evet görebiliyor musunuz?
şu an gelmedi ama share screen
Bir dakika o zaman, çok özür dilerim.
arka planda açık olması gerekiyor sununuzun. Bir de biz sizi tam olarak e, göremiyoruz ama ekranı biraz daha kendinize indirirseniz daha net görmüş olacağız. Tamam, teşekkürler.
Tamam.
Evet, şu an.
Görünüyor mu şimdi?
Evet, evet görüyoruz.
Tamam. Şimdi sizlere e, Sayın Fatma Nevin Şişman ve Sayın Gizem Bıdık'la birlikte yürüttüğümüz Kadınlarda Toplumsal Cinsiyet Rolü Stresin Üreme Sağlığına Etkisi adlı çalışmamızı sunacağım. Toplumsal cinsiyet toplumun kadına ve erkeğe sosyal olarak verdiği roller olarak görülmektedir. Kadına yüklenen aile mahrem, mahremiyetini koruma rolünün getirdiği yüklerden dolayı kadının cinsiyetine dair sorunlarını, cinselliğini ifade etmesi engellenmektedir. Kadının cinsiyetine dair sorunlarını, cinselliğini ifade etmesi engellenmekte. Bunun sonucunda kadının cins denetlenmesine yönelik yapılan muayeneler, kadının kendi kontrolü kaybetmesine, üreme sağlığına ilişkin sorunlara ve strese neden olmaktadır. Bu stresten kaynaklı yaşanan üreme sağlığı sorunları görülmektedir. Bu çalışma, kadınlarda toplumsal cinsiyet rolü stresinin üreme sağlığına etkisini belirlemek amacıyla yapıldı. Tanımlayıcı açıdan bu çalışma, Maltepe ve Kartal ilçesindeki aile sağlığı merkezlerinde kayıtlı on beş kırk dokuz yaş kadınlarla Ocak-Mayıs iki bin on dokuz tarihlerinde gerçekleştirildi. Örneklem seçimi için A S M'ler ilçelerine göre iki tabakada listelendi.
Her ilçeden araştırma sorusu olarak kadının toplumsal cinsiyet eşitsizliği stres düzeyinin üreme sağlığına etkisi var mı soruldu. İl Halk Sağlığı Müdürlüğü'nden kurum izni, Marmara Üniversitesi Sağlık Bilimler Fakültesi Girişimsel Olmayan Etik Kurulu'ndan etik izin, ölçek sahibinden ise e-mail ile izin ve çalışmaya katılan kadınlardan sözlü onam alındı. Veriler kadınların bağlı bulunduğu aile sağlığı merkezlerde yüz yüze görüşme yöntemiyle veri toplama araçlarıyla on beş dakikalık sürede toplandı. Araştırmada veri toplama aracı olarak on dört soruluk sosyodemografik soru formu, on sekiz soruluk üreme sağlığı anket formu ve yirmi maddeli kadınlarda toplumsal cinsiyet rolü stresi ölçeği kullanıldı. Ölçekten alınabilecek puan yirmi ile yüz arasında değişmektedir. Yüksek puan, bireyin toplumsal cinsiyet rolü stresi yaşadığını göstermektedir. Tanımlayıcı istatistikler, Mann-Whitney U ve Kruskal-Wallis testleri kullanıldı. Anlamlılık düzeyi P küçüktür sıfır nokta kabul edildi. Bulgularıma geçiyorum. Katılımcıların bireysel özelliklerine bakıldığında katılımcıların yaş ortalamaları otuz bir nokta altmış bir, evlilik yaş ortalaması on dört nokta elli yedi, ilk gebelik yaş ortalaması on dört nokta yetmiş iki, menarş yaş ortalaması on üç nokta yirmi altı, ortalama çocuk sayısı ise bir nokta yirmi dokuzdur. Katılımcıların yüzde kırk iki nokta beşi üniversite ve üzeri eğitime, yüzde yetmiş sekiz nokta altısının çekirdek aile, aile yapısına sahiptir. Katılımcıların yüzde altmış dört nokta yedisi evli, yüzde elli yedi nokta beşinin ekonomik durumu gelir gidere denk, yüzde otuz beş nokta yedisi çalışmıyor, yüzde doksan yedisi infertilite tedavisi olmamış, yüzde altmış üç nokta biri doğum kontrol yöntemi kullanmamıştır. Doğum kontrol yöntemi kullananların ise yüzde yirmi nokta altısı doğum kontrol yöntemini kendisi tercih etmiştir. Katılımcıların üreme sağlığı ile, ile ilgili özelliklerine bakıldığında yüzde seksen bir nokta beşinin gebelikte düşük yaşamadığı, yüzde doksan dokuzunun sağlık taramalarında AIDS tanısı almadığı, yüzde yetmiş altı nokta altısının adet döngüsünün düzenli periyotu, doksan çocuk gebelik tanısı almadığı, yüzde doksan üç nokta üçünün gebelikte hipertansiyon yaşamadığı, yüzde elli bir nokta sekizinin adet kanamasında pıhtı olduğu, yüzde altmış beş nokta yedisinin gebelikte aşırı kusma bulantı yaşamadığı, yüzde seksen dört nokta dokuzunun gebelik sürecinde üreme yolları enfeksiyonu geçirmediği, yüzde elli üç nokta dördünün adet döneminde bulantı, kusma, baş ağrısı ve ishalin de eşlik ettiği karında kramp tarzı ağrısının olmadığı, yüzde doksan üç nokta birinin gebeliğinde diyabet tanısı almadığı, yüzde doksan yedi nokta ikisinin rahim ağzı kanseri tanısı almadığı, yüzde altmış altı nokta yedisinin menstruasyon gün sayısının iki altı günden uzun olmadığı, yüzde seksen yedi nokta beşinin herhangi bir gebeliğinde erken doğum yapmadığı, yüzde seksen dört nokta beşinin adet döneminin dışında kanama yaşamadığı, yüzde doksan yedi nokta sekizinin imza, yüzde seksen beş nokta dokuzun adet döneminde duş aldı, yüzde doksan dokuz nokta altısının sifilis tanısı almadığı, yüzde elli bir nokta ikisinin ise vajinal akıntı renginin koyu yeşilimsi sarı, beyaz ya da kesik süt kıvamında olduğu bulunmuştur. Katılımcıların bireysel özellikleri ile kadın toplumsal cinsiyet rolü stres ölçek puanı karşılaştırıldığında, katılımcıların kadın toplumsal cinsiyet rolü stres ölçek puanı ortalamasının altmış otuz bir orta düzeyde toplumsal cinsiyet rolü stresi yaşadığı bulunmuştur. on beş yirmi dört yaşındaki katılımcıların yirmi beş otuz dört yaşındakilere göre üniversite üzeri düzeyindekilerin ilkokul düzeyi olmayanların göre bekarın evlilere göre kadın toplumsal cinsiyet rolü stres ölçek puanı daha yüksek olduğu bulunmuştur. Katılımcıların üreme sağlığı özellikleriyle kadın toplumsal cinsiyet rolü stres ölçek puanı karşılaştırıldığında, vajinal akıntı rengi sağlıklı olmayanların sağlıklı olanlara göre kadın toplumsal cinsiyet rolü stres ölçek puanı daha yüksek bulunmuştur. Katılımcıların medeni durumuna göre üreme sağlığı özelliklerine bakıldığında, bekarlar içerisinde adet döngüsü periyodik olmayanların adet kanamasına pıhtı olanların ölçek puanları daha yüksek bulunmuştur. Çalışma sonucunda üreme sağlık sorunlarından vajinal akıntı rengi sağlıklı olmayan kadınların toplumsal cinsiyetinin diğer üreme sağlık sorunları üzerinde etkisi olmadığı görülmüştür. İleriki çalışmalarda toplumsal cinsiyet rolü stresinin farklı üreme sağlık sorunları üzerindeki etkisi araştırılmıştır. Toplumsal cinsiyet rolü stresinin etki ettiği üreme sağlık sorunlarını önlemeye yönelik girişimsel çalışmalar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Seda Hanım. Farklı bir çalışma olmuş. Yani toplumsal cinsiyetle üreme sağlığının birleştirilmiş e, ve güzel bir çalışma olmuş. Emeğinize sağlık. E, çalışmadaki e, bütün hocalarımızın da emeğine sağlık diliyorum. Sunumunuzu kapatabilirsiniz. E, Seda hocamıza e, soracak herhangi bir sorunuz var mı?
Soru veya katkı yoksa diğer çalışmaya geçebiliriz. Var mı sormak istediğiniz? Sanırım yok. Diğer çalışmaya geçiyorum. Üçüncü çalışmamız Figen Kazankaya burada sanıyorum. Evet.
Evet, buradayım.
Mevsimlik tarım işçisi kadınların üreme sağlığı sorunları. Sizi dinliyoruz Figen Hanım.
Aynen. Ee, Seda Hanım ekranını kapattı mı acaba?
Evet, Seda Hanım, e, ekranınızı kapatırsanız ya da ben şuradan e, kapatamıyorum herhalde.
Ben
Tamam.
Tamamdır. E, ismim Figen Kazankaya, Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışıyorum. E, ben de size mevsimlik tarım işçisi kadınların üreme sağlığı sorunlarından bahsedeceğim. Bir saniye. E, mevsimlik tarım işçilerinin çalışma koşulları, ücret, konut, beslenme olanakları,